Hepinize yeniden merhabalar. Bugün yapmış olduğumuz ekşi mayayla güzel bir ekşi mayalı pizza yapalım diyorum. Şimdi birlikte önce hamurumuzu geceden yoğuracağız. Ertesi günde pişirme aşamasına geçeceğiz. Birlikte malzemelere bir bakalım. 250 gram beyaz un kullanıyorum. 25 gram kadar siyez unu attım. Güzelce karıştırıyorum. Ardından biraz tuz ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı kadar aktif haldeki ekşi mayamı içine bırakıyorum. 190 gram, 200 gram kadar da, yani siz bunu milim olarak da düşünebilirsiniz. Su ekleyip cıvıkça bir hamur elde ediyorum. Önce bir kaşıkla güzelce toplayın. Çünkü çok dediğim gibi cıvık bir hamur. Daha sonra problem yaşamayın. Şimdi artık bunu birazdan yoğurma aşamasına geleceğiz. Bu aşamada hamurunuzu yapışmayacak bir tezgaha almanız çok iyi olur. Çünkü yaklaşık bir 5-6 dakika kadar kuvvetlice katlama usulüyle bunu yoğuracağız ve pürüzsüz bir hamur elde etmek istiyoruz. Bu pizzadaki en zor kısım aslında bu hamuru bu şekilde yoğurmak. Biraz kol kası gerektiriyor gerçekten. Ama sabredip pürüzsüz bir hamur olana kadar bu işlemi devam ettirmeniz gerekiyor. Eğer bir ekmek kartınız varsa yanlarda yapışan hamurları ortaya doğru toplayabilirsiniz. Evet, hamurumuz artık kaba alındı. Bakın gayet yumuşak ve her yarım saatte bir 2-3 kez böyle dört tarafından zeytinyağlı kaptaki hamurumuzu güzelce üst üste katlıyoruz. Bu hava alıp güzelce kabarmasını sağlayacak. Ben geceden bunu böyle buzdolabına alıyorum ve sabah işleme tekrar devam edeceğiz. Sabah hamurumuzu açtığımızda artık böyle güzelce kabarmış bir halde. Şimdi tezgahımızı bir miktar unlayalım ve bu hamuru tezgahımıza transfer edelim.
Burada görüyorsunuz ki dünden gayet cıvık olarak bıraktığımız hamur gece mayalanması sağlandığında nasıl kendini toplamış ve nasıl güzel elastik bir hale almış. Biraz üstünü de unlayalım hamurun. Çünkü bu elinizle daha kolay bezelemenizi ve açmanızı sağlayacak. Dış köşelerden ortaya doğru hamuru topluyorum ve bir yuvarlak elde ediyorum. Yine bu yaptığımız işlem aslında hamurun içine tamamen hava aldırmak amacıyla yaptığımız bir şey. Artık bunu bu şekilde 3 ya da 4 bezeye bölebilirsiniz istediğiniz büyüklüğe göre. Alta doğru yine ekmek kartıyla bunu pürüzsüz bir hale getirirseniz altında yapışmasını önlersiniz. Burada ne kadar büyük porsiyonladığınızın aslında bir önemi yok. Eşit yapmaya çalışın. Ben önce 3 diye düşündüm ama 4 olması gerektiğine karar verdim. Dörtlü sanki daha iyi olacak gibi. Bir pasta tabağı büyüklüğünde ya da bir servis tabağı büyüklüğünde pizzalarınız olacak bu küçük bezelerden. Hamuru alttan bu şekilde mühürlerseniz açılma da yapmayacaktır. Bezeleriniz daha düzgün bir şekilde dışarı mayasını alabilecek. Bu noktada hamurlarınızın altını ve üstünü bir miktar unlamanız çok önemli. Aksi takdirde hamurlar mayalandıkça tezgahınıza yapışır ve kaldırdığınızda şeklinde bozulma yaşayabilirsiniz. O yüzden altlarını bolca unlamanız çok önemli. Artık önce kuru bir bezle, ardından da ıslatıp güzelce sıktığımız bir bezle üstlerini örtüp yaklaşık bir iki saatlik bir dinlenmeye bırakıyoruz. Bir iki saat tezgahta kalan hamurlarımız bakın nasıl güzel yayılmış ve mayalanmış.
Burada biraz salçamız, kekik, karabiber, tuz ve şekerimiz, bir tatlı kaşığı kadar sirkemiz, bir diş sarımsağımız, yarım kutu kadar da domates püremiz var. Önce zeytinyağını ekleyeceğiz. Ardından bir diş sarımsak, salça, domates sosumuz, sirkemiz ve baharatlarımız güzelce karışıp kenara alıyoruz. Burada sucukları doğruyoruz. Çeri domatesleri, kırmızı biberi, mantarı, istiridye mantarımızı ve soğanımızı doğrayıp kenara alıyoruz. Hamurların üstünden artık bezimizi alabiliriz. Son aşamaya kadar bezleri tamamen kaldırmayın ama birazdan yine üstünü örteceğim. Çünkü kurumasını istemiyorum birini yaparken diğerlerinin. Kıvamı da gayet iyi olmuş bu arada. Bir ahşap tahtanın üzerinde unlamayı ve açmayı yaparsanız tavanın üstüne kaydırmanız daha kolay olacaktır. Tahtayı güzelce unladım. Artık ilk hamurumu tahtaya transfer edebilirim. Burada bir merdane kullanmıyorum. Zaten artık hamurumuz o kadar güzel mayalandı ki tutup kaldırdığınız anda bile yeteri kadar açılıyor. Merdane kullanmayı bilmeyenler ve sevmeyenler için özellikle bu pizzanın yapımı aşırı kolay. Elinizle bu şekilde çekiştirerek bir forma getiriyorsunuz. Bu noktada kenarlarına asla dokunmuyorum. Kenarlarının şişkin, ortasının daha ince kalmasını istiyorum çünkü. Parmaklarınızla ortasını, kenarlarını çekiştirerek bir yuvarlak formuna getirin. Sosumuzu pizzamızın üzerine güzelce sürüyoruz. Çok fazla sürmeyin, çok az da olmasın. Kenarlarda bir miktar boşluk bırakmayı ben seviyorum. Eğer tamamı sosla kaplı olsun isterseniz kenarlara kadar da sürebilirsiniz. Bu şekilde kaşığın tersiyle güzelce bir miktar sosumuzu pizzanın üzerine yaydıralım. Kaşığı çok bastırmayın. Bastırırsanız yine tahtanın üstüne yapışmasına sebep olursunuz. Tekrar sallamak kaydıyla tavamın iyice ısınmasını bekliyorum. Birazdan artık tavaya transferini sağlayacağım.
Yemin billah ediyorum nazar ettiniz. Hain insanlar, hain insanlar nazar ettiniz.
Teknik hatalar olabilir. Biraz yapıştırdık. Kaldığımız yerden hiçbir şey olmamış gibi pizzamıza devam ediyoruz. Sosta olan sıkıntıyı telafi etmek için biraz daha sos sürdüm. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bu şekilde döküm tavanın üzerinde altının biraz kızarmasını ve çıtırdamasını, kenarlarında biraz pofidik olmasını sağlıyorum. Fırına direkt attığınızda bazen altı pişmeyip üstündeki malzemeler çok fazla kızarıyor. Bunu engellemek için önce döküm tavada bu işlemi yapıyorum. Şimdi malzemelerimi tek tek pizzamın üzerine dizeceğim. Bir yandan da fırınımı 200 dereceye kadar ısıttım. Bu pizza bu şekilde fırına gidecek. Fırınımızın en alt rafını sürüyoruz. Altına bir miktar da su ekleyin, buhar yapsın, bu çıtırdamasını sağlar. Bir 5-6 dakika sonra pizzanın durumuna göre biraz da eritilmiş mozzarella veriyorum. Ve pizzamız servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.